bite Çok şeyi kurtaracak. <laughs> jet pilot olarak Konya'da göreve başladım. Yaklaşık 2000 saat jet pilotu tecrübem var ve öğretmenlik yaptım. F5 harbi hazırlık eğitim programında harbi hazırlık eğitimi verdik. Ta ki ben yaklaşık 9 ay önce filoya tayinim çıktı, akrotim filoya. Şu anda Türk Yıldızı ile beraber uçuyorum. Bugün ilk gösterimizi, ilk gösterim benim için ilk olacak. 19 Mayıs Samsun. Ee, Böyle güzel kutsal bir günde Türk Yıldızları ile beraber uçmaktan, bu time katılmış olmaktan çok heyecanlıyım, çok gurur duyuyorum. En iyisi olsun diye sürekli e, tekrarını yapıyoruz ve size güzel gözüken, o mükemmel gösteriyi hazırlayabilmek için bizim gördüğümüz, belki sizin için daha küçük olan kusurlarımızı e, geliştirmek için uğraşıyoruz. Peki efendim Türk Yıldızları'ndan biri olmak hayaliniz miydi? Evet, bu bir hayaldi, gerçekten bir hayaldi. Ee, pilot olabilmek de çok büyük bir hayaldi. Bu hayali gerçekleştirdikten sonra Türk yıldızlarının bir parçası olabilmek şu an e, anlatılamaz bir duygu. Çok heyecanlıyım. Zorluk da 7 numara, solo pozisyonu. Ana paket bütün hareketleri yaparken... Ve en gururlu, en güzeli de 19 Mayıs'ta Samsun semalarında olacak. Milli mücadelemizin başladığı, güzel bir zafer kazandığımız... 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda Samsun'da uçuşumuzu icra edeceğiz. Bir dakika gözlüktü bir dakika. Bir dakika. Ee, almayan var mı başka? Ben aldım. Evet. Erdağız gireyim, geri gel.